Özbekistan'ın Buhara ilinde sıradaki durağımız İsmail Samani Türbesi. onuncu yüzyılda inşa edilmiş türbe erken İslam mimarisinin nadir örneklerinden biri olarak kabul edilir ve Orta Asya mimarisinin en eski mezar binası olarak bilinir. Türk ve Müslüman olan Samani aile hanedanının mezar alanı olarak inşa edilmiş. Samaniler ilk Müslüman Türk devletidir ve fiilen bağımsızlıklarını Bağdat merkezli Abbasi halifeliğinden elde etti. Günümüzün Afganistan, İran, Özbekistan, Tacikistan ve Kazakistan'ını kapsayan bazı bölgelere hükmettiler. Hüküm sürdüğü topraklarda adaletle hükmederek büyük hizmetlerde bulundu. Cengiz Han bu topraklarda her yeri yıkmasına rağmen Buhara'da dokunmadığı iki yerden biri işte burasıdır. onuncu yüzyılda Samani Devleti'nin başkenti Buhara, bilim, mimarlık, tıp ve edebiyatta merkezlik görevini üstlenen önemli bir siyasi, ticaret ve kültür merkeziydi. Kültürel ve ekonomik refah Samanoğulları döneminde Asya, Rusya ve Avrupa arasındaki ticaret yollarındaki stratejik konumuyla da desteklendi. Türbenin Samani ailesinin hanedan gücünü vurgulamak ve tarihini yeni kurulan başkentlerle ilişkilendirmek için inşa edildiğine de inanılmakta.